Merhaba arkadaşlar. Bugünün projesi bitki dikmek. İlkbahara bitkileri, fidanları hazırlayacağız. Burayı kazacağız. Otları, yaprakları koyacağız. Toprağı hazır hale getireceğiz. Palamutları, cevizleri koyacağız. Öyle bırakacağız. İlkbaharı büyürler inşallah. Evet arkadaşlar, dün biz toprağı eledik. Taşlardan arındırdık. Şimdi ceviz, palamut, kestane, onları ekeceğiz. Kışlamasını bekleyeceğiz. İlkbaharda çıktığında diğer videoyu çekeriz.
Sizlere sunarız.
Sizlere sunarız.
Ya ben de ekleyeyim. Ama da kötü oldu.
Evet arkadaşlar, biz şimdi böyle bir plan oluşturduk. Toprağı eledik çünkü hemen bastığımızda ekmiş oluyoruz. Böylece hepsini teker teker ekeceğiz. Şurada birkaç tane şeftali var. Onlar evde bulduklarımızdan kalma. Arkadaşlar bu arada ektiğinizde yaklaşık 5-10 santim civarında olursa daha iyi olur. Kıştan daha iyi korunur. Arkadaşlar şimdi bizim dün topladığımız yapraklardan kalma biraz kaldı, onları üstüne örteceğiz. Çünkü kıştan daha iyi korunacak.
Hoca o batarya. Batarya diyor. Hadi.
Polly.
Bu kadar yeterli. Şimdi her yere eşit olarak dağıtacağız.
Evet arkadaşlar, cevizlere, palamutlara su vereceğiz. İyice yerlerine oturacaklar. Böylece bu haftaki projemiz bitmiş oldu. İlkbahara fidanlar çıkmış olduğunda parklara, yerlere taşıdığımızda sizlere memnuniyetle videoyu sunarız.